Köklerinden aldığı üretken yapısıyla geleceğe yön veren bir kent. bin dokuz yüz yetmiş üçten bu yana girişimci ruhları üretime, yatırıma ve ihracata teşvik eden bir sivil toplum kuruluşu. Dönemin şartlarına çevik yapısıyla anında uyum sağlayan, şehrin sanayisine şekil veren duruşuyla sanayiciye yol gösteren Denizli Sanayi Odası, üreten ve ihraç eden sanayi kenti olma misyonunu dün olduğu gibi bugün de büyük bir özveriyle ortaya koyuyor. Ve bu başarı hikayesinin başat aktörü Denizli sanayicisi. Günümüzde Denizli sanayisinin merkezinde altı ana iş kolu yer alıyor. Tekstil ve konfeksiyon, elektrolitik bakır tel ve kablo, demir çelik ve metal eşya, doğal taş, makine imalat, gıda, içecek ve şarapçılık, Denizli'nin altı lokomotif sektörünü oluştururken, kağıt ürünleri, cam ve çimento, kimya ve plastik ürünler, orman ürünleri ve mobilya gibi iş kolları bu merkezi sarmalıyor. Günümüzde üretiminin tamamına yakınını yurt dışına satan Denizli, beş milyar doları bulan ihracatıyla Türkiye'nin en fazla ihracat yapan dokuzuncu ili konumunda. sekiz milyar dolarlık dış ticaret hacmiyle yılda yaklaşık iki milyar dolar cari fazla veren Denizli, ürettiği ürünleri dünyanın her kıtasında iki yüzden fazla ülkeye ihraç etme başarısını gösteriyor. Tekstil ve konfeksiyon sektörü Denizli ekonomisinin itici gücü. Denizli, ülkemizin ev tekstili ihracatının hatırı sayılır bölümünü tek başına gerçekleştiriyor. Türkiye'nin ihraç ettiği her üç havlu ve bornozdan ikisi ve her iki çarşaf ve nevresimden biri Denizli'de üretiliyor. Son yılların parlayan sektörü kablo ve bakır tel üreticileri Denizli ihracatının üçte bire yakınını gerçekleştiriyor. Kentin en eski ve kadim sektörlerinden olan demir çelik ürünlerinin ihracattan aldığı paysa yüzde on dört düzeyinde. Denizli ayrıca ülkemizin ikinci büyük doğal taş havzası konumunda. Denizli ihracatından yüzde altı oranında pay alan doğal taş sektörü her yıl yaklaşık iki yüz seksen milyon dolar düzeyinde ihracat gerçekleştiriyor. Doğal taş zenginliğini bir üretim ve ihracat kapasitesine dönüştürmeyi başaran Denizli, işlenmiş doğal taş ihracatında ülke genelinde ilk sırada yer alıyor. Denizli aynı zamanda kadın istihdamı dostu bir kent. Denizli'de toplamda üç yüz on binin üzerinde birey sosyal güvenlik kapsamında çalışıyor, ücretli çalışanların sayısı ise iki yüz yirmi bini aşıyor. Çalışan nüfus içinde kadınların oranı neredeyse yüzde kırka dayanıyor. Bu oran itibariyle Denizli, Türkiye'de birinci sırada. İlin istihdam deposu olan tekstil ve konfeksiyon sektörü özelinde bakıldığında ise her iki çalışandan birinin kadın olduğu bir kıvanç tablosu ortaya çıkıyor.
Organize sanayi bölgelerinin kalkınmadaki itici gücünü bilen Denizli Sanayi Odası, hali hazırda faaliyet gösteren dört organize sanayi bölgesine yenilerinin eklenmesi için de proaktif rol alarak Çivril Organize Sanayi Bölgesi, Bozkurt Organize Sanayi Bölgesi ve Denizli Makine İhtisası Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulmasına öncülük ediyor. Ürettiği projelerle ulusal ve uluslararası arenada ses getiren Denizli Sanayi Odası, kent sanayisinin gelişimine liderlik etmek, sanayicilerimizin her türden problem ve ihtiyaçlarına ivedilikle cevap verebilmek için projeler üretmeye ve uygulamaya devam ediyor. Bir yandan istihdam, mesleki eğitim, sosyal güvenlik gibi sosyal politika alanlarında üyelerin ihtiyaçlarını karşılayacak projeler uygulanırken, diğer taraftan verimlilik, yalın üretim, dijital ve yeşil dönüşüm gibi kapsayıcı bir sürdürülebilirlik çerçevesinde ortaya konan projelerle üyeler geleceğe hazırlanıyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Fonu'nun destekleriyle bir yetkinlik ve dijital dönüşüm merkezi olan Denizli Model Fabrikayı da bölgeye kazandıran Denizli Sanayi Odası, sanayi işletmelerinde yalın üretim ve dijital dönüşüm odaklı verimlilik artışı sağlayarak işletmelerin katma değeri yüksek, ileri teknolojili ürünler üretebilme ve uluslararası seviyede rekabet edebilme kabiliyetini artırmayı hedefliyor. Denizli'nin sürdürülebilir kalkınması için çalışan Denizli Sanayi Odası, yeşil geleceğe ilk adımın yeşil dönüşümden geçtiğini biliyor ve bu yönde projeler geliştiriyor. Düşük karbonlu ekonomiye geçişi hedef olarak ajandasının ilk maddeleri arasında bulunduruyor. Bu hedef doğrultusunda bünyesinde sürdürülebilirlik ve yeşil dönüşüm birimini kurarak üyelerinin yeşil dönüşümünü desteklemek için çalışıyor. Uluslararası işbirliklerinin önemini kavrayan bir oda olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılında Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu ortaklığıyla kurmuş olduğu Avrupa Birliği Bilgi Merkezi ile bölge halkının bilgi ihtiyacını karşılarken Denizli ile Avrupa arasındaki ticari, sosyal, kültürel ilişkileri destekleyecek etkinlikler düzenliyor. Uluslararası yüksek temaslarıyla da dikkatleri üzerine çeken Denizli Sanayi Odası, sanayicilerin İtalya ile ticari ilişkilerinde ve vize konularında problemlerinin hızlı bir şekilde çözülebilmesi adına İtalya İrtibat Ofisi'ni bünyesinde açarak süreci yakından takip ediyor. Yurt içi ve yurt dışı fuarlara katılım, ticari heyetler oluşturma ve işbirliği toplantılarıyla üyelerinin uluslararası rekabetçiliğini destekliyor. elli yılını geride bırakan Denizli Sanayi Odası ailesi, yüz yılın ışığında Denizli Sanayi Odası elli yaşında diye tarihe not düşerken, geçmişimize ışık tutan sanayinin kadim şehri Denizli kitabını kentimize armağan etmenin gururunu yaşıyor.
Denizli sanayisi büyüyor, gelişiyor, kalkınmanın öncülüğünü Denizli sanayicisi ve Denizli Sanayi Odası yapıyor. Değişmeyen tek şey değişimdir diyerek yarının dünyasını şekillendirecek inovatif, sürdürülebilir bir ekonomi ve sanayi için çalışıyoruz. Sanayiye değer katıyor, geleceği üretimle şekillendiriyoruz. Denizli Sanayi Odası.